Hadi üfle bakalım. Üfle, söndür mumları.
Hadi bakalım benim canım kızım.
Aa, uyanık çocuk doğum günü şarkısını bekliyor. Hadi bakalım. İyi ki doğdun Ebru. İyi ki doğdun Ebru.
Hadi Ebru, hadi.
Hadi bakalım üfle, hadi üfle, üfle, üfle. Hadi bakalım yavrum, çok güzel, üfle, üfle.
Hadi. Hadi Ebru, hadi.
<laughs> Demedim mi ben size, şarkıyı bekliyormuş. <laughs> Sahiden iyi ki doğdu bu yavru, hepimize neşe getirdi. Misler gibi de kokuyor ha.
Bir de kendisine sormalı. Doğduğuna seviniyor mu yoksa pişman mı?
Ne demek istiyorsun Emrah?
Bizimle birlikte yoksulluk çekiyor. Ona hiçbir şey veremiyoruz. Sadece bir pasta, bir hediye bile alamadık yavruma.
Sevgi vermek, sahip çıkmak en güzel hediyedir Emrah.
Aa, çocuklar çocuklar ne oluyor ya? Böyle güzel bir günde güzel şeyler konuşalım değil mi ya? Gel bakayım canım sen bana tatlı şeyler konuşun. Ee, gel canım.
Neyin var senin?
Patronla atıştık gene. Sabrım iyice taştı artık.
Aman da aman. Emrah takma kafanı artık ya. Hadi yenge pastayı kesin de ağzımız tatlansın. Amma da büyümüş üç yaşında, yarın olacak kırk üç yaşında. Amma da büyümüş üç yaşında, yarın olacak kırk üç yaşında. Müjde getirdim sana. Rahat bir iş buldum Emrah. Bana bak, artık burada çile çekmeyeceksin, tamam mı?
Ne işiymiş bu?
Bir kumarhanede erketecilik, çok tatlı iştir ha.
Sen adam olmazsın oğlum.
Bana bak oğlum, ben senin için üzülüyorum. Yıpranıyorsun burada ya. Sıfıra sıfır çalış çalış eben işi.
Evime ekmek götürüyorum ya, yeter bana. Ya bırak da çalışayım. Kovduracaksın bizi buradan. Sonra konuşuruz hadi.
Bak gene onlar, görüyor musun?
Kimler?
Mafyanın adamları. Şşş. Ben gidiyorum. Sen çalış.
Malı iki gün sonra teslim edeceğiz.
Teslimat burada mı olacak?
Hayır. Müşterimiz Fransa'dan iki gün sonra gelecek. Malı sen saklayacaksın.
Hı hı. Oldu.
Herkes olduğu yerde kalsın. Hiç kimse dışarı çıkmayacak.
Fazla eşyalarınızı çıkartın. Kontrol edeceğiz.
Sen de fazla eşyalarını çıkart.
Hayrola usta? Ne oldu?
Mekanımızda bir hırsızlık oldu. Kıymetli bir malımız çalındı çocuklar. Her kim yaptıysa hemen söylesin.
Kendi adıma bir yanlışlık yapmadım. Alnımız açıktır.
Madem ki şüpheleniyorsun gel ara.
Gördünüz işte. Çalıntı malınız bizde yok. Şimdi çıkabilir miyiz?
Bana bak Emrah, o arkadaşın da buradaydı bugün. Yoksa birlikte mi yaptınız bu işi?
Bana bak ağır ol. Pislik atma, benim alnım açık dedim. Polis çağır o zaman.
Çok kurnazsın delikanlı. Biz kendi işimizi kendimiz bitiririz.
Öyle olsun. Ben hırsızlıkla suçlandığım yerde artık çalışmam.
Nankör köpek, sana ekmek verdik ulan.
Ekmeğin karşılığında emek verdik. Alın teri döktük biz de. Şimdi de şerefimizle oynuyorsunuz.
Gerekirse hayatınla da oynarız. Bizden kurtulamayacaksın.
Çek elini.
Herkesin eşyası aranacak.
Biraz daha dayanamaz mıydın Emrah? Başka bir iş bulunca ayrılsaydın keşke.
Canıma yetti artık. Beni ezmesine, köle gibi kullanmasına razı olamazdım Selcan.
O sana ekmek veriyordu ama.
Ben de ona alın terimi veriyordum, biliyor musun sen? Fazlasıyla veriyordum hem de. Ama o herif de beni sömürüyordu.
Senin aklını Ömer çeldi. Ebru, kalk kızım, yemek yiyeceğiz. Hadi. Aa, hadi. Yemek soğuyor. Ömer sana hep daha rahat bir iş vaat etti.
Ömer'i karıştırma. Hem orada o çileyi çeken benim, sen değilsin, tamam mı?
Aç kalacak olan da biziz. Otur kızım.
Sen kendini düşünüyorsun Selcan. Hiç ekmek parası kazandın mı? Nasıl kazanıldığını bilir misin? Zorluklarını bilir misin sen ha?
Niye bağırıyorsun bana?
Saçmalıyorsun da ondan. Hep kendini düşünüyorsun sen.
Benim düşündüğüm sizsin. Yuvamız, evladımız.
Galiba biz hata ettik. Evlenmekle yani.
Ne oldu bize Emrah? Hani her güçlüğe katlanacaktık.
Üf be Selcan, katlanamayan ben değilim ki sensin. En kötü günümde bana yardımcı olmuyorsun ki.
Sana nasıl yardım ederim? Para kazanmamı istiyorsan söyle.
Sen para kazanmayı çok mu kolay sanıyorsun?
Şansımı denerim.
Bana bak. Bu evden gidince bu eve geri dönmeyeceğini biliyorsun değil mi?